Türkiye yerli ve milli aşıyı geliştirdi biliyorsunuz. Dünyada bu Covid salgınına karşı aşı geliştiren 9 ülkeden biri oldu ve Turkovac da açıkçası hani Sinovac'a göre çok daha fazla teveccüh görüyor. Vatandaşlar yerli aşıyı sevdi. Detayları 24 muhabir Fatma Nur Hacıoğlu konuyla konuşacak.
Koronavirüsle mücadelede biliyoruz ki en büyük silahımız aşı. Turkovac aşısının da artık tüm illere dağıtımı sağlandı. Aynı zamanda da 2 hafta sonra da tüm aile hekimliklerinde de uygulanmaya başlanacak. Peki aşılanmada son durum nedir? Ben hemen öğrenmek istiyorum. Yanımda Seyrantepe Hamidiye Etfal Eğitim ve Araştırma Hastanesi Başhekimi Özgür Yiğit var. Hocam hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş buldum. Sağ olun.
Aşılanmada son durum nedir? Turkovac aşısına ilgi ne durumda?
Tabii bu uzun bir süreç. Yani bir dozlu, iki dozlu hani bitmeyen bir süreç. Artık bunu öğrenmiş olduk. Aslında tüm Türkiye'de 145 milyon doz aşı yapıldı. Yani bu nüfusumuzun iki katı demek. Ama tabii hani bir dozla, iki dozla hani olmuş vatandaşlarımız aslında %90'ın üzerinde. Yani birinci dozlarını, ikinci dozlarını tamamlamış vatandaşlarımız %90'ın üzerinde. Ama tabii ki hatırlatma dozları gerekiyor. Bu aşının gereği, bu aşılamanın gereği hatırlatma dozları olması lazım. Yoksa birinci doz, ikinci doz tamam bir dönem etkin oldu. Ama hani süreç uzadığı için pandemi uzadı. Dolayısıyla hatırlatma dozlarına ihtiyaç var. Bu yönden hatırlatma dozu yapan vatandaşlarımızın hani yüzde oranında %70, bir miktar daha yani vatandaşlarımız hani buna ilgi göstermeli. Yani şu anda da ilgi var ama bu ilgi biraz daha artmalı. Özellikle de Türkiye'de yeni aşımız var artık. Turkovac aşımız var. Dolayısıyla Türkiye'nin bu anlamda şansı da var. Aşı üreten yaklaşık işte 7-8 ülkeden birisiyiz. Yani dünyada Covid aşısı 12 civarında Covid aşısı var. Değişik şekillerde üretilmiş. Türkiye'de de Turkovac aşısı özellikle Sağlık Bakanlığımızın destekleriyle üretilmiş bir aşımız var. Dolayısıyla vatandaşlarımız, bu aşıyı bekleyen vatandaşlarımız da var. Bunu çok iyi biliyoruz. Şu anda dolayısıyla hani şunu özellikle sizin aracınızla da duyurmuş olalım.
Evet, çok da gönüllü olan vardı.
Turkovac aşısı artık tüm hastanelerde yapılmaya başlandı. Bir hafta önce işte şehir hastanelerinde başlanmıştı daha öncesinde ama şu anda tüm hastanelerimize yaygınlaştı. Önümüzdeki haftalarda da aile hekimlikleri de dahil tüm Türkiye satında yapılıyor olacak. Dolayısıyla hani vatandaşlarımız bunu bilmeli. Pandemi aslında hani Omikron'la biraz daha hafiflemiş durumda. Omikron da pikini yaptı ve şeye doğru evriliyor, inişe doğru evriliyor ama hala kişisel tedbirlere önem vermeliyiz. Maske, mesafe, temizliğe hala önem vermeliyiz. Çünkü pandemi devam ediyor ama azalarak devam ediyor.
Aşı en önemli silahımız. Dolayısıyla hatırlatma dozlarını ben tekrar hatırlatayım. Yani 3. doz ve 4. doz sırası gelen vatandaşlarımız, özellikle de 65 yaş üstü hastalarımız, biz hala yoğun bakımlardaki hastaların veya servise yatan hastaların daha çok aşısız hastalar olduğu ya da hatırlatma dozunu yapmayan hastalardan oluştuğunu da biliyoruz. Dolayısıyla bu açıdan da aşı bağışıklanma açısından çok önemli. Hatırlatma dozlarını özellikle de Turkovac'ı tekrar sizin aracınızla hatırlatmak istiyorum.
Peki, çok teşekkür ederim. Dediğimiz gibi Turkovac aşısı artık tüm illerde uygulanmaya başladı. Aynı zamanda hatırlatma dozunun da bir o kadar önemli olduğunu vurgulayalım ve sözü tekrar size stüdyoya bırakalım.